Bak ben başlıyorum şöyle bir duadan önce. Yerimi alayım.
Ana kurbanlıklar.
Sen bebeksin bir şuraya dur lan.
Kurbanlıklar.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbel alemin, Ramazan ayı boyunca yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Özellikle tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, vermiş olduğumuz fitrelerimizi, hayır hasenatlarımızı, zekatlarımızı kabul eyle. Gösterişten, riyadan uzak eyle. Ya Rabbel alemin, ömrümüzü bereketli eyle. Burada bulunan kardeşlerimizin dostluğunu, akrabalığını, kardeşliğimizi daim eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Vatanımızı, bayrağımızı, bütünlüğümüzü daim eyle. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, dostluğumuza, dinimize, imanımıza, mukaddesatımıza göz dikmiş iç ve dış düşmanlara fırsat verme. Kurmuş oldukları tuzakları bertaraf eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri daima ölmüşlerini hatırlayan, Ya Rabbi bu cami-i şeriften, bu köyümüzden ahireti irtihal eden bütün ölmüşlerimizi daima hayır dualarla alan nesillerden eyle. Bizler öldükten sonra da bizleri bu şekilde hayır dualarla anacak evlatlar, nesiller ihsan eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Yanlış ayakkabı giyen var mı?
Şöyle biraz oraya durun da bak şuradan geçin oradan gelen arkadaşlar. Allah razı olsun.
Neydi? Böyle içinde kalmasın.
Hasan ne yapacağız da yol yakınlaşmış ya.
Tanrı kar ettiler yani. Ha, onun yanına gelmedi. Allah kabul etsin. Allah seyitlerini versin.
Ha, geldiğin yer belli işte.
Sen niye beklemiyorsun lan?
Salih beni iyi çek. Ya şu tarafından çek. Ağzıma çek.
Çapraz çekmedi.
Ha, çekiyor bak Muammer. Ya yok bu kadar da değil ya sen de.
Biz geçen bayram oradaydık, bu bayram buraya ama geçen bayram. Hani köşeye gelmişiz ama. Vallahi köşeye gelmişiz.
Vallahi bak ha. Odayı geçtik.
Odayı geçtik çok şükür.
Vallahi lan. Odayı geçtik abi.
Hadi. Odayı kurtardınız.
Ya arkana bir baksana.
Ne göz adamım lan ne koca.
Köşeyi döndük ya tamam abi. Göremeyenler olsun.
İşte bayramlar olsun.
Bayram olsun.
Abi böyle giderse böyle ne yapalım?
Böyle giderse. Seni oradasın.
Neyse kameraya el salla bak. Salih abi sonra internete koyuyor, oradan görüyoruz.
Enişte. Sen de ne
Zeytinliğimizi. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
Gel Muhammed, Muhammed gel. Gel, gel yanımıza. Bayramlaşacağız bak gel.
22 numara. Vallahi saydın mı? Vallahi işe girdim saydım. Hoş. Salim bayram mübarek olsun.
Evet geçiyorlar. Bayram mübarek olsun. Oo bacım. Biraz ağır.
Ali'ye yazık. Evde uzaklaşıyor sürekli.
Hayırlı bayramlar. Şöyle döneyim.
En arkaya da sırada alıveriyor ya.
Yine mi lan?
Yine buraya geldim.
Allah dağıldı.
Bize gelmeden kalmıyor.
Dur abi, eve az kaldı.
Dayı ne yapıyorsun? Bayram mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramın mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Hep bana gelince dağılıyorlar.
Normalde buraya
Salih abi.